Evet, Doğu'nun hayat hikayesi bu şekil. Yani köylünün hikayesi böyle. Arkadaşlar. Bu tipi de hayat şartları böyle. Zor yani. Ayağın altındakini al. Evet, bu tipi de hayvanları bırakmak zorundayız mecburen. Dışarıda ot vereceğiz. İçeride çünkü yetecek kadar yer yok. Çok aşırı soğuk, çok aşırı tipi. Aşırı tipi, aşırı soğuk. İçeride yetecek yer yok hayvanlara mecburen. Bu şekil hayvanları besliyoruz. Koyunları hele doğuda, burası Erzurum, Tetwan, Düzyurt. Değerli arkadaşlar. Şimdi hayvanları bırakalım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz tipi. Şimdi koyunları bıraktık. Bismillah deyip.
Elim ile uçmuş, kamerayı tutamıyoruz şu anda. Ama böyle kameradan bakınca tipi az görünüyor. Artık şeyden mi dolayı, teknolojiden mi dolayı bilmiyorum. Arkadaşlar, durumlar maalesef böyle. Coğrafya kadermiş, öyle diyorlar. Arkadaşlar, daha önceki görüntüler tipiden önceydi. Tam böyle tipi bastırmamıştı. Şimdi iyice bastırdı. Biz kışın hayvanlara en tercihimiz ot. Yani ot varsa ot vereceğiz. Yoksa da samanla yem falan veriyoruz. Arpa, saman iyi, bazen hayvanlara zarar verebiliyor. Yani kuzulara, gebe olan hayvanlara, kuzuya zarar verebilir. Ama burası da en sıcak olan yer. Çünkü biraz burası küçük bir vadi olduğu için bir dere. Hayvanları orada bıraktık. Mecburen. O aşırı bir tipi geliyor. Allah yardımcımız olsun. Çok zor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Ne yapalım? O Erzurum'un soğuğu meşhur, yalnız 3-4 yıldır böyle tipiler yoktu arkadaşlar. Yani aşırı böyle bir tipi yoktu. Bu sene çok, 2 gündür böyle sürekli tipi tipi. Bakalım hakkımızın hayırlısı. Bilmem ekranda görüyor musunuz? Benim de elim üşüdü arkadaşlar. Daha fazla kamera çekmek isterdim ama o taylarda şurada çekemiyorum.
Evet arkadaşlar, tipi görüyorsunuz. Evet, hayvanların şu anki hali. Şşt, hadi. Karın içinde bu şekil. Ama işte köpekler de burada. Şeffaf. Saat. Şu anda içeride verdik. Şimdi içeri size göstereyim. Bu alafı içeride verdik. Böyle kırınlara doldurduk. Bu şekil. Dışarı çok soğuk olduğu için. Şimdi dışarıyı bir göstereyim. Şu anda arkadaşlar bak görüyorsunuz. Ne diyor anlatmaya gerek yok. Bu şekil. Tipi gittikçe hızını artırıyor hem de yavaşı artırıyor. O çok soğuk ya. Şepal. Psat, psat, psat. Hayvanları içeri koyma vakti. Çağırayım gelsin. Oh. Oh da da da. Oh. Şşt. Evet arkadaşlar, şu anda göz gözü görmüyor resmen. Oh. Çok aşırı bir tipi var. Evet, bakın. Bakın şu ileride taylar var. Zor görünüyor. Burası da iyice karanlık oldu. Önümüzü hiç göremiyoruz. Hayvanlara nasıl alaf vereceğiz, nasıl giyineceğiz onu da bilmiyorum. Çünkü otlar dışarıda. Allah yardımcımız olsun. Aşırı tipi var. Çok aşırı. Eski tiplere benziyor böyle. 20 yıl önce böyle tipler vardı. Kaç yılda öyle tipi yoktu. Nerede geliyorsun İslam? Ha sen ne şerefsizsin İslam. İslam misteriyle dolaşıyor.
Etraf şu anda böyle arkadaşlar. Kar yağışı var. Bir de dağları gibi bir şey gibisi. Bu şekil. Yağmaya başladı arkadaşlar. Acayip yağıyor şu an. Bu da doğan bir tane koyunumuz. Bir de kuzu. Kuzu iki taneydi. Bir tane öldü, bir tane kaldı. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Bu da bizim pusat. Ahır. Kumun içine geliyor, sürekli dolaşıyor. Çık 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 çık. Arkadaşlar, bunun üst bacağında iltihap var. Burayı biraz deldik. İltihap geldi. Şimdi de katran süreceğiz. Bu iltihabı kurutmak için zaten iğne de vurduk. Katranı da süreyim biraz. Yeterlidir herhalde. Şurada bir iltihaplanma var zaten. İğne de vurduk. Lea vurduk. Beyaz Lea, kırmızı Lea. Kurutmak için. Şimdi de katran vurduk. Katran inşallah şey der bunlar. Kurutur iltihabı. Tamam. Maşallah tipiden dışarı çıkamıyoruz. Şöyle bir etrafı göstereyim size. En sakin yer şu anda burası.
Bu da İslam'ın patates közlemesi. Biraz sonra bakacağız, <laughs> inşallah güzel olacak. Kışın işte böyle. Tabii dışarısı da bu şekil. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Patates közlemesi. Merhaba, biraz tuz getir. İslam,
Efendim?
Tam böyle patatesler için. Arkadaşlar canınız çekebilir, gelip misafir olabilirsiniz. Hele gurbetteki arkadaşlar. Onların canı çok istiyordu eminim. İslam.
Efendim?
Evet, patatesi açtık. Şimdi arkadaşlar dışarı çok aşırı soğuk hem de tipi. Şimdi dışarı göstereceğiz hem böyle patatesi. Tabii Erzurum'da bu ismi karpuzdur, patates değil. Bunu biraz tuzlu İslam. Tuz da görünüyor şükür. Bir İslam aç. Uzak olan arkadaşlar siz de buyurun. Tabii bu arada. Şimdi dışarı göstereceğim size. Bu tipte ancak patates közlemesi olur. İslam yavaş yavaş gel, ben bir camı açayım arkadaşlar görsün dışarıyı. Oo. Arkadaşlar durumlar böyle. Kanalıma abone olun. Beğeni yapmayı unutmayın. Tabii canı isteyenler gelip yiyebilir. Oo, çok aşırı soğuk hem rüzgar. Hele bak, bak. Oo. Evet, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Patatesimi hem yiyeyim. Oo, çok sıcak. Hemen bir dışarı görün. Burası Erzurum, Tekman Düzyurt.
Bu soğuğu çekmek isteyenler gelsin buyursun. Hem çok aşırı soğuk hem tipi. Biz de içeride mecburen patates közlemesini yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Gurbetçilere selam. Arkadaşlar, şu anda göz gözü görmüyor. Şu anda aramız 10 metre, 10 metreden sonra hiçbir şey görünmüyor. Şu anki tipi bu şekilde. Tabii içeride biz közleme yapacağız mecburen. Memleketin halı böyle. Az önce belgesel çekmeyi düşünüyordum. Gidip otları çekmeyi düşünüyordum ama imkansızdır. Benim doğdum arada. Çok çok şiddetli bir tipi.